Herkese merhaba. Ben Kapsül Batur takım kaptanıyım. Bugün sizinle beraber insansız su altı aracımızın hareket kalibrasyon ve sızdırmazlık testinin videosunu gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz üzere aracımız ve kontrol istasyonumuz burada bulunmakta. Kontrol istasyonumuzda bir adet modem, bir adet güç kaynağı, bir adet joystick ve bir adet laptoptan oluşmaktadır. Aracımızın elektriği güç kaynağından gelmektedir. Acil durum butonumuz ise güç kaynağının üzerindeki power tuşudur. Bu tuşa bastığımız anda aracımızdaki şu an elektrik var gördüğünüz üzere. Kestiğim anda bütün elektrik kesilmektedir. Açtığımda ise bütün elektrik gelmekte ve Pixhawk başlamaktadır. Şöyle burayı da göster. Getir. Buradan. Şu an kestim. Bütün elektrik kesildi gördüğünüz üzere. Ayrıca laptopumuzdan da uyarı geliyor zaten. Bağlantı kayboldu diye. Şimdi hemen açıyorum geri. Hemen programı göstereyim. Ee, gördüğünüz üzere Pixhawk'umuzun üzerindeki turuncu ışık, turuncu sarı artık tam belli olmuyor. O ışık mavi olduğu zaman bütün motorlar e, olsun, sensörler olsun kaybolmuş ve eş zamanlı çalışıyor demektir. Gelelim hemen laptopumuzdan programımıza. Program olarak QGround kullanıyoruz. Gördüğünüz üzere kameramızın görüntüsü. Burada sensörlerimizin bazılarının verileri. Burada aşağıda da aynı şekilde veriler. Derinlik verisi olsun. Bütün veriler burada. Buradan disarm, arm durumu, yani motorların çalışıp çalışmadığı, ayrıyetten modlarımız. Hemen aracımızın sızdırma videosuna geçelim. Aşağıda gördüğünüz mavi alan e, paspastan yapmış olduğumuz başlangıç alanıdır. bir metreye bir metre olup e, pa- mavi paspastan yapılmıştır. Özel şekilde lazerde kesilip eklenmiştir. Aracımızda üç D baskı teknolojisi kullandığımız için aralardaki boş, hava boşluklarından dolayı hava kabarcıkları çıkmaktadır. Şu an hala bekliyoruz. Bazı kabarcıklar çıkmadı. Evet, şu an gördüğünüz üzere herhangi bir kabarcık bulunmamaktadır. Şöyle hemen hareket kabiliyasyonuna geçelim. Evet, gördüğünüz üzere öne, geriye, sola, sağa, kendi etrafında sol, sağ, aşağı, yukarı ve çapraz eksenlerin bütün hareketlerini yapıyor. Hemen videomuza geçelim. Şu an başlangıç alanımızdayız gördüğünüz üzere ve dalışı gerçekleştiriyoruz.
Ve görev başarılı.